Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Hadi şimdi bir tane güzel bir köy bulalım. Sonra da saldırımızı gerçekleştirelim. Şu anda bakıyorum. Güzel bir ganimetli bir köy lazım bana. Gördüğünüz gibi şu anda hep ganimetler çöp. Şu an bizimki gibi güzel ganimet yok. Kraliçe desen almış. Kralda da desen var. Güzel. Arkadaşlar bu arada para yatırmadan kral ve kraliçe deseni alabiliyorsunuz. 1500 elmasa. Hep çok güçlü köyler var ya. Arkadaşlar yıldırım 5 olduğu için 5 tane alıyorum. Çünkü 7 level hava savunmasını indirmiyorlar. Şu anda ne yapalım ya? Ganimet çıkmıyor. Şaka gibi. Şaka gibi. Aha geldi. Şimdi elektroyu salalım. Şu anda saldık. Elektro yargı dağıtıyor. Elektro burayı temizliyor. Bir tane de şuraya ejder atalım. Kraliçeyi de vur. Ah be. Kraliçe oradan gider mi? Canı gitti. Helalsin. Buralar da temizlendi. Daha da alıyorum ben. Şu anda ganimet durumumuz fena değil. Belediyeyi aldık. Arkadaşlar zaten ejder saldırılarında 3 yıldız alamıyorsunuz. Çok zor. %90 değil de %50 şansınız var. Şuradan da kraliçe atacağım. Kara iksiri almak için attım. De galiba alamayacağız. Aynen çıkalım.
Arkadaşlar ben şu anda bir tane daha saldırı yapacağım. Bir dakika şu anda. Bir tane asker alayım, köy bulayım, hemen geliyorum. Bir tane güzel bir köy bulalım. Sonra hemen ona dalalım. Bakalım şu anda bakıyoruz. Umarım iyi bir köy çıkar. Kalemde de 9. seviye domuz binicisi var derken efsane bir köy çıktı. Arkadaşlar hemen hızlıca girmek istiyorum bu adama. Çünkü binici saldırılarında süre yetmiyor. En önemli şey de bu. O adam şuraya neler dizmiş vay be. Abi şaka yapıyorsun yemin ediyorum. Kraliçeyi burada kaybetmeyiz diye düşünüyorum. Bence kaybederiz ya, vazgeçtim. Bastı bilen özelliğine. Ha, şifacılar da öfkeye girdi. Olsun. Sorun değil, devam edelim. Şöyle şu köşeleri falan temizleyelim. Hatta şöyle şu duvarı açalım. Şuraya bir tane zehir büyüsü. Ne olur öldür kraliçeyi. İşte bu kadar. Şimdi hemen birinci saldırımıza geçelim. Gerisini de buradan atıyorum. Şuradan bir daha adet şifa büyüsünü kullandıktan sonra bizi kullanıyoruz. Kralı yavaşlatıyoruz ki kral binicilerin peşine düşmesin. Şimdi biniciler içeride. Güzel. Şuraya bir adet daha şifa büyüsü. Eğer bu köyü üçlerse kral olur yalnız ya. Ama bütün askerler öldü mü? Biraz zor işleriz. Şurada son şifa büyümüzü kullanalım. Şu anda son savunmalar neredeyse de 3 yıldız gelebilir. Yani ben en azından öyle düşünüyorum. Toptan nerede ya? Onu kesemedik mi ya? Şu anda anlamadım, acayip ya. De zaten o da öldü. Hemen hemen savunmalar, hemen savunmalar. Hızlı hızlı hızlı, ne olur hızlı. Savunmalar demişim ya. Depolar falan filan. Helalsiniz binciler. Orayı temizledikten sonra içeri girin, içeriden de daha çıkmayın ya.
Şu anda bence üçledik ya. Bence 3 yıldız gelir. 9. seviye biniciler varken. Helalsiniz. Hadi devam devam devam. Son 2. O bitti ve 3 yıldız geldi. İşte bu kadar be. İşte bu. Ejder saldırısı tutmadı ama bu tuttu. Çok iyi bir saldırı oldu benim için. Şu anda ordumuzu eğitelim. Bir ejder ordusu, bir de kraliçe yürüyüşü binici saldırısı. Bunları denemeyi unutmayın. Benim biniciler leveli düşük olduğu için çok iyi iş yapmadılar ama olsun. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye. Bye.